Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün üç Mart Çarşamba. Biliyorsunuz normalleşme, yeni normalleşme dönemine geçtik. Her yer açıldı. Özellikle düşük riskli illerde. Pandemiden dolayı biliyorsunuz her yer kapalıydı. Hepimiz aynı sıkıntıdan müzdaribiz. İşte ne oldu? Restoranlar, kafeler açıldı. Biz de işbaşı yapıyoruz artık. Bugün bizim ilk günümüz olacak. Yani biliyorsunuz izne ayrılmıştık, pandemi iznine. Şimdi ilk günümüz olacak. O yüzden de biraz tabii heyecanlıyım. Çünkü birkaç aydır sahne almıyordum pandemiden. O yüzden heyecanlıyım biraz, mutluyum. Fakat dediğim gibi her iki haftada bir güncelleme yapılacak. Bakalım önümüzdeki günlerde inşallah Ankara'da herhangi bir sorun olmaz. Bizler de işlerimize devam ederiz. Ama gene aksi bir şey olursa yine izne ayrılmak durumunda kalacağız. Ama açık olduğu müddetçe arkadaşlar işimizin başındayız çok şükür. İnşallah her şey yoluna girer, her şey iyi olur. Öyle ümit ediyorum. Ee, bu sene yani iki bin yirmi birde bütün programlarımda, sahnelerimde arkadaşlar mümkün olduğunca hep karma, özellikle marjinal tarz, e, işte siyah renk saçlar, topuzlar ama cool bir görüntü, hafif bir makyaj. Ee, değişik tarzlar ve imajlar denemek istiyorum arkadaşlar. Aklıma gelen her şeyi deneyeceğim yani, öyle söyleyeyim. Görüyorsunuz. Ürünleri falan da gösteremiyorum arkadaşlar şu anda ama, e, takipte kalın, çekmeye çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.